Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Bugün size güzel bir paket açacağım. Çok hoşuma giderek aldım. Umarım siz de beğeneceksiniz. Bakın böyle güzel bir Barbie ve scooter bu arkadaşlar. Bayanların kullandığı güzel pembe bir scooter'ı var. Bunu nereden aldım biliyor musunuz? Tedi'den aldım. Fiyatı da çok uygun. Bu ara Tedi'ye çok güzel oyuncaklar gelmiş. Eğer yakınınızdaysa Tedi, mutlaka uğrayın. Fiyatları çok uygun. Bir iki tane daha oyuncak aldım. Onlar da çok güzel. Onları da göstereceğim size. Bu arada unutmadan şu üstümdeki tişörtü de göstereyim. Bunu ben yaptım biliyorsunuz. Kendin yapların içinde. Bilmiyorum seyrettiniz mi? Seyretmediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Tamam mı bunun yapımını? Çok zevkliydi. Hadi gelin açalım bakalım paketi. Duruyor böyle. Ama galiba çok öyle yürümüyor ama duruyor. Olsun. Ayakta duruyor. Bakalım Barbie'ye. Bu da güzel sarışın bir bebek. Kıyafeti fena değil. Belki buna güzel böyle motosiklete binerken güzel bir kıyafet dikebiliriz bu bebeğe. Ne dersiniz? Bence güzel bir şeyler dikebiliriz. Ya da böyle yazlık şort falan dikebiliriz. Ayakkabıları olmamış mesela. Motosiklete binerken böyle topuklu ayakkabılarla binilmez. Buna güzel spor ayakkabı yapalım. Ya da Barbie'lerin içinde var mı bakalım ayakkabılarında spor ayakkabılar. Ayağına başka bir şey giydirelim. Yüksek topukla olmaz. Oy. Bu arada bu da açılıyormuş arkadaşlar burası. Arkadaki sepeti, daha doğrusu çantası. Evet, arkaya belki bir kedi koyabiliriz. Ufak köpeklerden koyabiliriz. Sepet gibi de kullanabiliriz. Motor güzel. Aynası var. Böyle aynaları var. Emniyet kemeri de var. Ayrıca kaskı var. Böyle şeylere kask takmadan binmiyoruz. Şu ayakkabıları sevmedim. Onun için çıkartıyorum. Şöyle bindirip. Gerçi eklem yerleri oynayan bir Barbie olsa çok daha iyi olurmuş ama tabii bunların Barbie'lerinde biliyorsunuz, Barbie demeyeyim de bebeklerinde çok fazla eklem yerleri oynamıyor. Bazen şu kol kısımlarına yapıyorlar. Bacakları inseymiş iyi olurmuş. Neyse, biz yine böyle eklem yerleri oynayan Barbie'lerle oyun oynayabiliriz.
Evet, başka bakalım. Böyle sabitledik. Şöyle bir ayağı var. Ayağı açtığınız zaman böyle sabit durabiliyor. Ayağı kapatıp isterseniz böyle gezintiye çıkabilirsiniz. Yürüyor. Evet, güzel. Yavaş gitmesi lazım. Çok hızlı gitmemesi lazım zaten bence. Evet. Bence şöyle küçük bir evcilik oynayalım. Ne dersiniz? Hadi gelin küçük bir evcilik oynayalım. Ay tatlım, yeni motorun gelmiş ha? Ah, rengi de çok süper, harika, yakışmış sana. Ay çok teşekkür ederim. Evet, uzun zamandır bu motoru bekliyordum. Çok hoşuma giderek aldım, pembe. Bu renk nadir bulunuyor biliyorsun. Ben de pembeyi çok seviyorum. Evet, aldım. Aman dikkat et ama hızlı gitme, tamam mı? Ay yok şekerim, evet hızlı seviyorum ama hızlı gitmem. Zaten bu çok hızlı gitmiyor biliyorsun. Ay çok güzelmiş. Dur bakayım şöyle yakından. Ay bana da versen bir şöyle gezsem birazcık şu parkın içinde. Aa, olur tabii. Gel istersen bir dene. Ay ciddi misin? Ay heyecan yaptım şimdi. Cidden verir misin? Ay tabii veririm, gel. Ay tatlım, kaskı da al. Ay tamam. Ay çok heyecanlandım. Bakayım. Heh, oldu. Hadi otur bakalım. Heh, hazır mısın? Şöyle biraz daha otur. Ha, rahat. Ay heyecan yaptım, dur. Heh, tamam. Hadi bakalım. Hafif hafif gaz ver. Hızlı basma, tamam mı? Bak şurada fren var. Frene dokunacaksın. Çok hafif dokun çünkü hemen duruyor. Eğer hızlı basarsan fırlatır seni, tamam mı? Ay tamam. Ah, ah, ay, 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 ay. Ne oldu? Ay bir şey oldu mu sana? Ah kafam. Ay, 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 ay. Ay kız ne oldu? Ay, ah kafam. Of, of, of. Ay, ay ben sana söylemedim. İlk defa biniyordum. Ay ciddi misin sen, ilk defa mı biniyordun? Ay aşk olsun sana. Ben de sen kullanıyorsun zannettim. Ay ne bileyim, ben bisiklet kullanıyorum ya, bisiklet gibi zannettim. Ah. Hay Allah'ım ya Rabbim, çok alemsin ha. Ay motora bir şey oldu mu? Ya motor önemli değil canım. Sana bir şey olmasın da iyi ki kaskı taktın. Ay evet, biraz başım ağrıyor. Of arkadaşım, çok üzgünüm.
Ay önemli değil de sana bir şey olmasın. Hey Allah, ben bilsem senin hiç kullanmadığını verir miyim? Of, bir daha sakın böyle şeyler yapma. Ay tamam oldu. Ah ben gideyim. Ay gideyim. Gideyim de bir ağrı kesici alayım. Tamam oldu hadi. Ben de sana yardım edeyim. Hadi birlikte gidelim.